Şöyle bir şey, daha deminden beri beni takip ediyor. Tam açma yiyordum. Torbanın hışırtısını bir duydu. Bir beni takip etmeye başladı. Üzerime doğru bir koştu. Korktum ama aç olduğunu anladım ama keşke yanımda bir şey olsaydı da verseydim. Açmalıyı da bitirmiştim. Torbanın hışırtısını duydu. Bu kadar. Şimdi kütüphaneye gidiyorum.
Heh.
Güzel. Ben şey severim.
Smirnoff mu yapsam?
Lapa çorba.
Smirnoff mu yapsam kendime?
O ne?
Bu benim miydi? Evet.
Evet senin. Şimdi mola verdik. Çorba içiyoruz. Hava çok soğuk. Canım arkadaşım da crop ve deri ceket giydiği için üşüyor, ölüyor. <laughs> Ama sabah
Crop giymedim. İçinde kazak kalın.
üstüne şal alınca üşümeyeceğini zannetmiş ama şu an ölüyor. Ama gerçekten çok soğuk. İzmir'in bu kadar soğuk olması çok üzücü. <laughs> Fotoğraf çekiyor.
Sen de bir poz versene.
Abi güneş çok güzel değil mi?
Evet, ondan çekiyorum.
Tamam dur hemen poz verip geliyoruz. Şimdi molamız bitti. Yerimize dönüyoruz. Çorba çok güzeldi bu arada. Ama biraz lapaydı. Sen çorbayı beğendin mi? <laughs> Beğenmedi asla. Şu boy farkına bakar mısınız ya? <laughs> Gözükmüyorum bile.
Kahve dünyasında oturuyorduk. Şansa dondurma dağıttılar. Ve Ceren tadını hiç beğenmedi. Onunkini de ben yiyorum. <laughs> Benim hayvanlık.
Sen söylemiyorsun, ben söylüyorum senin adına.
Tamam. Sen öyle düşünüyorsan.
Bu bilgi bende nereden var? Hiçbir yer.
İnsanlar müzelere gezmek için ve kültürlenmek için gider. Biz kütüphanedeydik ve dışarısı felaket soğuktu. Dışarıda da çok üşüdüğümüz için müze kartımız olduğu için müze geziyoruz şu an. Şöyle göstereyim. Bence çok iyi bir... Efendim? Ne? Çok güzelmiş. Arkadaşım çok beğenmiş şunu. Şunu yalnız. <laughs> Bir şey diyeceğim. Kendimi çok kültürsüz hissediyorum. Neyse, en azından içimiz ısındı. Gayet iyiyiz şu an. Ama güzel yapmışlar. Aşağıda hele bir...
Çok tatlı bir insanmış, o yüzden şeker deniyormuş, ben bakmıştım.
Gerçekten mi? Kameralardan kaçıyordu arkadaşım. Neyse. <laughs> Bir şey diyeceğim. Şunun çerçevesi ne kadar güzel. Ama bununki daha görkemli. Şey de çok güzel. Vlogda birazcık konuşmadığımı fark ettim. Biraz da konuşalım. Zaten konuştuktan sonra bu videoyu burada kapatacağım. Genel olarak şu aralar ne zaman ders çalışıyorsam anında video çekmeye çalışıyorum. Bir düzen olmuyor. Günlük vloglar tarzında oluyor. 2-3 günlük. Ama şu anlık böyle idare etmek zorundayız. Çünkü hiç zamanım yok. Bu videoları bile zor editliyorum. Metroda falan giderken editliyorum.
Onun haricinde haftaya MSÜ var ve Paraf'ın şu MSÜ denemesinden konuşmak istiyorum. Benim 96 geldi netim. Onun haricinde şöyle konuşmak <laughs> istiyorum. Türkçesi ben Türk değilim dedirtti. Tövbe yarabbim de. <laughs> Çok zordu bence yani. Benim Türkçeden 10 yanlışım var. 10 yanlış yapmasaydım, Türkçe'de normal klasik yaptığım hatalar gibi yapsaydım yüzüstü ilk defa görecektim. Ve bu beni çok heyecanlandırmıştı. Onun haricinde matematiğim ve ben arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla en çok Türkçe'de yanlış yapan benim. Neden böyle oldu bilmiyorum ama benim geçen yılki MSÜ netim de çok kötüydü. Türkçe netim çok kötüydü. Yani Türkçeyi inşallah bu yıl da batırmam. Ama batırırsam da sıkıntı yok çünkü YKS'de 36'ya 4 yaptım. Yani bir kıstas değil yani MSÜ. Korkmayın o yüzden. Onun haricinde, çok onun haricinde dedim. <laughs> Hep neyseyi çok diyordum. Şimdi onun haricinde dedim. Şu Kuvayi Milliye sorusunu boş bıraktım. Sonra heyelan kasırga sorusunu yanlış yapmışım. Zaten bütün yanlışlarım coğrafyadan. Sonra şu bitki sorusu, yani şu iklim sorusu boş. Nüfus sorusu yanlış. Diğerleri sonra bir de şu materyalizm sorusu yanlışmış. Ben hala empirizm olduğunu savunuyorum bu arada. Çünkü empirizm deneyim, deneycilik değil miydi yani? Sosyal böyle. Matematiğim iyi geldi. 2 yanlış 2 boş olması gerek. Aynen 2 yanlış 2 boş. Fenim 19'a 1 geldi. İlk defa bir denemede fiziği 7'de 7 yaptım. Biyolojiyi zaten 6'ya 0 yapıyordum. Bir de şu sorum yanlış. Karbonik asiti ben almadım. Çünkü bazı zamanlar çok iyi hatırlıyorum. Hani bu hep arada kaldığım soru tipi bu arada. Karbonik asiti almıyoruz diye hatırladım. Çünkü bazı denemelerde özellikle Özdebir benim kafamı çok karıştırıyor. Nitrik asit ve sülfürik asit diye hatırladım. Yoksa normalde 1-2-3 diye sallardım ben bunu. Ama çok mantıklı yaptığımı düşünerek 1-2-3 yaptım. Bunu yapmasaydım 20'ye 20 geliyordu. Benim geçen yıl MSÜ'm de 20'ye 20 idi bu arada. Türkçeyi iyi yaparsam güzel bir şey yapacağımı düşünüyorum MSÜ'de. İnşallah yani nazar değmesin. Bence genel olarak Paraf'ın MSÜ'sü güzeldi. Ben beğendim. Türkçesi ne kadar zor olsa da beğendim. Çünkü bence gayet güzeldi. Feni de güzeldi, sosyali de güzeldi. Matematik bir tık daha zor olabilirdi bence. Bu kadar. Bir de bugün Özdebir'e girdim AYT'sine. Dün TYT'sine girdim. Bugün günlerden. Ay kaç olduğunu bilmiyorum. Telefonda şu an burada. Ay bir dakika tabletten bakayım. Bugün 13 Şubat'mış. Günler artık karıştı. Neyse bugün AYT'ye girdim ve AYT şaşırtıcı derecede. İntegral yoktu bence, ona bağlıyorum. AYT matematiği yapabildim.
Ben AYT matematik yaptım. Ben AYT matematik yüzünden mezuna kalmış bir insanım. AYT genel olarak. Fizikte 3 boşum var. Fen kısmında sadece. Kimyası zor diyor. Kimyayı bitirdim ben. Yani genel olarak bütün konulara bakmışımdır. Şu an tekrara geçtim. Kimya beni çok zorladı. Kimya genel olarak zorluyor da zaten beni. Ne kadar bitirsem de anlayamıyorum. Biyolojisi gayet tadındaydı. Biyolojisini çok beğendim. Çünkü bitki yoktu. <laughs> Sonra integral yoktu dediğim gibi matematikte. Ya matematikte de en çok zorlan... Şu an kitapçığımı vermediler. Pazar günü almaya gideceğim. Koni sorusunu boş bıraktım. Sadece diğerlerini bazılarını şansa atmış olabilirim. <laughs> 39'a 1 işaretledim matematiği. Ama şey sorusunu salladım. Çok zordu bence. Arksinli soru. Mantıklı bir sallayış yaptım. 10 sin 3 bölü 5 mi? 3 bölü 4 mü? Öyle bir şey yaptım. 3 bölü 5 gerçi. 3 bölü 4 olamaz. Ama yanlış olabilir. Onu salladım. Sonra şey çok zorladı. Ama sonra son 5 dakika kala çözdüm o soruyu da. İkinci tan 2x'i soruyordu. Tan 2x'in açılımını yapacakmışım. Zaten açılımını vermiş bana. Onu düzenleyecekmişim. Neler yaptım o soruya biliyor musunuz? Neler neler yaptım. En sonunda yaptım. Eksi 1 bölü yanlış buluyormuşum da. Eksi 1 bölü 5 değil. Eksi 1 bölü 5 diye sallayacaktım. Eksi 2 bölü 5 galiba cevap. Şu an hatırlamıyorum ama cevabı B'ydi. Eminim. Sonra bakayım başka zorlandığım var mıydı? Ya zorlandığım sorular vardı. Özellikle ilk 30 kısmında değil. Geometri kısmı çok zorladı beni. Her şey bir de geometrik yer sorusu zordu. Çünkü geometrik yeri bir hatırlayamadım. Ama sonra yaptım, ona da bir şeyler salladım. İnşallah doğrudur yaptığım her şey. Çünkü hiç kontrol etmedim. İşlem hatam falan filan vardır diye. Öyle huylarım yoktur. Maazallah. Yanlışımı bulurum ve düzeltirim. Allah korusun. <laughs> Yani <laughs> konuşamadım. Sürem arttı mı? Hemen çıkarım o denemeden. Asla kontrol etmem. Yani maazallah bir de 2-3 gün öne atar bize. Kendime bir sitem. Neyse. Bu kadardı videomuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri. Her cuma artık video atmaya karar verdim. Bugün perşembe, yarın bu videoyu atacağım. Şimdi akşam hemen editleyip. Ve hafta sonu gene bir vlog başlatacağım. Çok istikrarlı gidiyorum. Buna bir arkadaşım sebep oluyor bu arada. Kendisine buradan öpücükler. Belki ismini söylememi istemez. Neyse. Hadi öpüyorum sizi. Bol netli ve bol sağlıcakla kalın. <laughs>